Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Onları da yerlerine alıyoruz. Başarılarından dolayı da tebrik ediyoruz.
Gül oldun, güller açtı bahçemde. Bülbül oldun, hep hak oldu lehçemde. Hak korkusu daim oldu sinemde. Kainatta mutluluğu buldum seninle. Bir ben vardım, sen doldun içimde. Sen ki Adem neslini uçurumdan döndüren, zulüm sancılarını şefkatiyle dindiren, inkar yangınlarını irfanıyla söndüren, alimlerin sultanı ya Hazreti Muhammed.
İnsanlığa inen son kitap Kur'an, çağlar değişse de tazedir her an. İnsanları doğru yola çağıran, Rabbimin seçtiği dilsin efendim. Büyük buluşmaya şahittir Hira, zift rengi geceler boyandı nura. Alem uykudayken çıktın huzura, müşrikler saçını yolsun efendim. Andolsun ki Resulallah sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir. Rabbimizin buyurduğu üzere Peygamberimiz bizim için en güzel örnektir. Rabbim hepimize yolunun yolcusu olmayı nasip etsin. Okulumuz öğretmenlerinden Muammer Üstündağ'ın önderliğinde okulumuz öğretmenleri, öğrencileri ve öğrenci velileri tarafından Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğum haftasına binaen 24 milyon 625 bin adet salavat-ı şerif ve 127 bin adet hatim okunmuştur. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Okunan hatim ve salavatların duası için okulumuz öğrencilerinden Hüseyin Kermen'i sahneye davet ediyorum.
Abi bunlar ne kadar? Ben yatarım. Gel gel gel. Adam kaçın olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme bihakkil Kur'an ve bihakkı men unzile aleyhi'l Kur'an. Nevvir kulubena bi nuril Kur'an. Vec'alil شفاء لنا من كل داء ومونسا لنا في حyatina ve ba'de mematina vec'alhu lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sirati nuran ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ve ihsanike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Ve ba'del
Ve salli ve sellim ala men enzelte aleyhi'l Kur'an ve erseltehu rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi salaten turdike ve turdihi ve terda biha anna ya Rabbel alemin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, her şeye kadir Yüce Rabbimiz. Bütün hamdü senalar, övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar. Dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz her türlü eşsiz hamdü sena ancak sana mahsustur. Okunmuş bulunan hatm-ı şeriflerden ve salavatlardan hasıl olan sevabı, başta iki cihan serveri Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ruh-u şeriflerine hediye eyledik.
24 milyon 625 bin.
Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş tüm nebilerin de ruhlarına hediye eyledik.
Amin. 127. 24 milyon 600.
Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ve Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ehli beytine, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazretlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve burada bulunup duamıza amin diyen misafirlerimizin de bir cümle geçmişlerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi, biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Senin rızanı istiyoruz ya Rabbi. Bizi cennetine giren, cehenneminden azat eden kullarından eyle. Senin cemalini görmeyi bizlere nasip eyle.
Amin. Amin.
Habibi Kibriya'ya devamlı salatü selam getirenlerden eyle.
Amin.
Mahşerde onun sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu gece başta senin rızan ve sevgili Habibin için yaptıklarımızı kabul eyle.
Amin.
Bizi ona ümmet olma şerefini ve şuurunu taşıyanlardan eyle.
Amin.
Rahman ve Rahim olan kerem sahibi Yüce Allah'ım, sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün inananları affeyle. Hata ile işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle.
Amin.
Bizi rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle.
Amin.
Bize nasıl bir tövbe ve hidayet ihsan eyle. Bizi mağfiret eyle. Bizi son nefesimizde iman ile, İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle.
Kelime-i şehadet getirerek ruhlarını teslim edenlerden eyle.
Amin.
Bize ve tüm inananlara güzel ölümler nasip eyle. Ölmeden senin rızanı kazanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ey yüce, ey yüce Rabbimiz, bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle.
Amin.
Bize iyilik yaptığında sevinen, kötülük yaptığında pişman olup af dileyen kullarından eyle.
Amin.
Bize küfre açık kapı bırakmayan iman nasip eyle. Doğruyu söyleyenlerden, hataya düşmeyenlerden eyle. Hakikatten şaşmayan, doğru yoldan sapmayan kullarından eyle.
Amin.
Ya Rabbi, dünya bize, biz birbirimize emanetiz. Bizi emanete sahip çıkanlardan eyle.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. Allah rızası için El Fatiha.
Peygamberimizi anma programı burada sona ermiştir. Programımıza teşrif ettiğiniz ve bizi sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Hadi lan yürü gidiyoruz.